Merhaba arkadaşlar. Öncelikle FB Software Solutions kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü hepinize teşekkür ederim. Bugün sizlere güzel bir haberim var. Template Monster ile gerçekleştirdiğim işbirliği neticesinde Pro hesabını ücretsiz olarak açtılar ve kanalımda Template Monster'dan indirdiğim temalarla ders videoları çekmemi istediler. Template Monster ile çalışıyor olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Bugüne kadar freelance web site tasarımlarımda sıkça başvurduğum bu platformdan temalar, görseller, sosyal medya içerikleri gibi birçok hizmet satın aldım. Hatta müşterilerimin videoları için müzik indirdiğim zamanlar bile oldu. Müşterileriniz için site oluştururken pro sürüm temaların gerekli olduğunun altını çiziyorum arkadaşlar. Unutmayın, para kazanmak için para harcamanız gerekir. Belirli bir ücret karşılığında yaptığınız web sitesi sadece sizin referansınız olmakla kalmayıp aynı zamanda ileride web sitesi yaptırmak isteyen potansiyel müşterileri de sizlere yönlendirecektir arkadaşlar. Şimdi biraz Template Monster'ın sitesini inceleyerek bizlere sunulan ürünlere bir bakalım.
Siteye girdiğimiz zaman sağ taraftan kendinize gidip bir kullanıcı hesabı oluşturuyorsunuz. Kullanıcı hesabı oluşturduktan sonra tabii ki ben kanalımda WordPress üzerine paylaşım yaptığım için WordPress'i seçiyorum. Ama Template Monster'da sadece WordPress yok arkadaşlar. Shopify, HTML, WooCommerce, PrestaShop, Joomla, PowerPoint birden fazla seçenek var. Dolayısıyla şu sağ tarafa girip kategorilere geldiğinizde burada seçebileceğiniz, yani eğer bir dijital ajansanız emin olun ki buradaki her şeyi kullanmanız gerekiyor. Buradan alabileceğiniz tüm tema, eklenti, PowerPoint sunumları vesaire hepsi sizin ilerleyen süreçlerde gerekli olan şeylerdir. Şimdi sunuma geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada Keynote şablonları, infografik vesaire hepsi burada gözüküyor. Bununla birlikte burada stok müziklerimiz de var. Bu gerçekten çok iyi. Eğer bir YouTube kanalı düşünüyorsanız veya müşterileriniz varsa kendilerine video tasarlıyorsanız bunlar çok önemli. Çünkü günümüzde telif hakları gerçekten çok ciddileşmeye başlıyor. İstediğiniz gibi YouTube veya sosyal medyada paylaşımlar eskisi kadar kolay yapılmıyor. Dolayısıyla ben burada WordPress şablonlarına geleceğim arkadaşlar. Şurada WordPress şablonları diyorum. Buraya geldiğinizde burada seçebileceğiniz bir sürü şablon var. Dolayısıyla burada seçmiş olduğunuz şablonu alıp müşterinize sunabileceksiniz. Benim buradaki hedefim, ben burada şablonlar seçeceğim.
Ve bu şablonları komple indireceğim. İndirdikten sonra da bunun A'dan Z'ye ücretsiz temalarda yaptığım gibi kurulumunu yapacağım. Dolayısıyla siz bu temayı indirdiğinizde tabii ki bunun karşılığında bir bedel ödeyeceksiniz ama profesyonel bir sitenin nasıl yapıldığını da sizlere gösteriyor olacağım. Bunun için çok mutluyum. Yalnız şöyle de düşüncelere kesinlikle kapılmayın arkadaşlar. Çünkü ben bunları yaparken hani ücretsiz videolarıma yine devam edeceğim. Fakat buradaki amacım aslında şu. Ben bugüne kadar çok web sitesi yapıyorum ve yaptığım web sitelerde hep genelde pro eklentiler, pro temalar vesaire kullanıyorum. Yeri geliyor bunları online satın alıyorum veya kendim lisanslıyorum. Mesela ben Kadence temasını çok seviyorum ama Kadence teması burada yok. Buradaki temalar özel yazarlar tarafından yapılmış ve bir bedel karşılığında karşımıza çıkmış. Buraya geldiğinizde burada tabii Template Monster'ın da temayı şu şekilde satın alabiliyorsunuz. Kişisel lisans olarak bunu sadece bir web sitede kullanıyorsunuz. Ticari lisans altında alırsanız onun seçenekleri daha farklı oluyor. Ticaride aldığınızda tabii bu temayı birden fazla kullanabiliyorsunuz. Tabii koşullarını okumanız gerekir. Burada 6 aylık ekstra destek isterseniz şöyle bir bedel çıkarmış. Şablon kurulumu yapmış sizlere. Klasik web sitesi özelleştirme gibi ek ücretler de var. Ben bugüne kadar hiç böyle bir ek destek talep almadım. Hep bir şeyi kendim öğrendim. Çünkü WordPress sizlere öyle bir topluluk sağlamış ki yani bunu çok rahatlıkla kendiniz araştırırsanız kendiniz de çözebiliyorsunuz. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda kanalımda buradaki indirmiş olduğum temalardan kurulum yapıyorum, sayfalarını oluşturuyorum, iletişim sayfası vesaire A'dan Z'ye bırakıyorum. Güzel bir şey olacak açıkçası. Şimdi buradan tekrar geri WordPress'e geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü tema var. Bunun içerisine girip bu temaları tek tek kontrol edip hangisini seviyorsanız bunun üzerinden de gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben aslında topluluk kısmımı hiç kullanmadım YouTube kanalımda. Ben burada bir anket oluşturacağım arkadaşlar. Bu anket doğrultusunda sizlerin buradan seçmiş olduğu ve oy bazında yapacağız tabii. En çok oy hangisi aldı ve o tema üzerinden ben dersi başlatacağım. Dolayısıyla bu aslında sadece benim seçtiğim bir şey olsun istemiyorum. Sizler de kanalıma girerek videonun altına yorum bırakarak hangi temayı yapmak istiyoruz doğrultusunda bir oylamaya sunalım. Bu oylamanın sonucunda da ben buradan bir tema seçeyim, indireyim ve o temayı sizler için bir ders videosuna çevireyim. Gerçekten çok güzel bir şey olur. Bunu da anket olarak topluluk kısmında düzenleyeceğim.
Gördüğünüz gibi Monster Templates'in site girişi bu şekildedir. Videonun açıklamasında sizlere bir link bırakacağım arkadaşlar. Bu bana özel bir linktir. Sizlerden tek ricam, oraya girerken benim linkim üzerinden girin. Fiyatı aynı oluyor. Fiyat hiçbir şekilde değişmiyor ama siz oradan bir ürün satın aldınız veya Template Monster'ın sitesine gittiğiniz zaman bu aslında benim için büyük bir destek olmuş oluyor. Bununla birlikte kısaca özetlediğim Template Monster'ın tüm seçenekleri, tüm detaylarını sizlere ayrıntılı bir şekilde tüm videolarda açıklayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Bu tarz içerikler üretebilmem adına lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya beğeni vermeyi unutmayınız. Sizlere iyi günler dilerim.
I don't know why you wanna treat me this way.